Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Artık bildiğiniz gibi yazılılar yavaş yavaş başlıyor. Biz de sizler için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Bu videoda birinci yazılı sınavınıza çalışmış olacaksınız ve karşınıza gelebilecek çeşitli sorulara bu videoda yer verdik. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen birinci bölümde yazılı çalışmamıza başlayalım. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle tamamlayınız demiş. Hemen bakalım. Yüce Allah'ın insanlar arasından seçtiği peygamberler vasıtasıyla onları doğru yola iletmek için gönderdiği ilahi bilgilere ne deniyordu? Tabii ki de vahiy deniyordu değil mi? Hemen buraya vahiyi yazalım. Şöyle hatırlayalım. İslam'a göre bilginin kaynakları vahiy, selim akıl ve salim duyulardı. Burada vahiy Allah'ın melekler aracılığıyla peygamberlere, peygamberlerin de insanlara bildirdiği ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiliş tarzıydı. Herhangi bir etkenle kendisine ait özelliğini kaybetmemiş işitme, görme, koku alma, tatma ve dokunma duyularına ne denirdi? Salim duyu organları ya da salim duyular denirdi. Hemen salim duyuları buldum. Getirip buraya yazıyoruz. Salim duyular. Evet, yalan üzere birleşmesi mümkün olmayan bir topluluğun verdiği habere ne deniyordu? Mütevatir haber deniyordu değil mi? Hemen getirip onu da buraya yazalım. Mütevatir. Hatırlayalım. Mütevatir haber nesilden nesile kesintisiz nakledilen haberlerdir. Ayrıca aynı zamanda bir haberin mütevatir olmasının 3 tane şartı vardı. Bunu da yeri gelmişken hatırlayalım mı? Birinci şartı, her dönemde yalan söylemek üzere bir araya gelmesi imkansız çok sayıda insan tarafından nakledilmesi. İkinci şartı, nakledenlerin sayısında azalmanın olmaması ve üçüncü şartı da olayı veya haberi nakledenlerin görmüş veya duymuş olmasıydı. Hemen geldik diğer ifademize. Nokta nokta dinin farz kıldığı ibadetler başta olmak üzere bütün hayırlı işleri kapsar. Evet, dinin farz kıldığı ibadetler başta olmak üzere bütün hayırlı işleri kapsayan bu ifadeye biz ne diyorduk? Salih amel diyorduk değil mi? Salih amel, yani yapılan bütün güzel davranışlar aslında. Nokta nokta insanların doğuştan hakikati ayırt etme ve İslam'ı kabul etme kabiliyetidir. Buna da biz ne diyorduk? Fıtrat diyorduk değil mi? İnsanoğlunun fıtratında vardır diyor deriz. Fıtrat dedik. Evet, nokta nokta delillere, araştırmaya ve incelemeye dayalı olan imana denir. Evet, delillere, araştırmaya ve incelemeye dayalı imana tahkiki iman denir. Hemen onu da buraya yazalım. Tahkiki. Tahkiki iman. Hatırlayalım. Araştırmadan ve delillere dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana ne deniyordu? Ona da taklidi iman deniyordu. Tahkiki imana sahip olan kişi evreni ve yaratılışı inceler, dinin hükümleri hakkında bilgi sahibidir. Bu sayede imanını sağlam temeller üzerine kurar. Ancak taklidi iman delillere dayanmadığı için zayıftır. Küçük bir engel veya şüphe durumunda sarsılabilir diyoruz. Hemen geldim ikinci soruma. İslam inanç esasları nelerdir? Yazınız demiş. Evet, bize neyi soruyor? İmanın şartlarını soruyor. İmanın şartlarından en önemlisi neydi? Allah'a inanmak. Allah'a iman diye yazalım.
Başka kaç tane vardı hatırlayalım. 6 tane vardı değil mi? Meleklere iman. Onu da yazalım hemen. Evet, başka neydi? Kadere iman. Kaç oldu? 1, 2, 3 oldu. 3 tane kaldı. Kitaplara iman değil mi? Evet, ne kaldı? Peygamberlere iman. Pardon. Evet ve ahirete iman. Hemen sayalım kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 oldu. Görmüş olduğunuz gibi 6 tanesini yazdık. Buradan 10 puanı kaptık. Geldim 3. soruma. Aşağıdaki ayetlerde inanç bakımından hangi insanlardan bahsedilmiştir? Biz inanç bakımından insanları mümin, kafir, müşrik ve münafık olmak üzere 4'e ayırmıştık. Bakalım hangilerinden bahsetmiş, sırayla yazalım. Biraz daha kalın bir kalemle yazayım buralara. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki gerçekte inanmadıkları halde biz Allah ve ahiret gününe inandık derler. İnanmayıp da inanmış gibi görünen bu kişilere ne denir? Münafık denir değil mi? Hemen münafığı buraya yazalım. Evet, iman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altından ırmak. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Evet, burada kimden bahsediyor? İman edip salih ameller işleyen müminlerden bahsediyor değil mi? İnananlardan, Müslümanlardan bahsediyor. Bu da mümindir. Andolsun sana ve senden öncekilere vahyolundu. Eğer şirk koşacak olursan şüphesiz amellerin boşa çıkacak ve elbette sen hüsrana uğrayanlardan olacaksın. Burada da Allah'a şirk koşan kimdir? Müşrik, yani Allah'tan başka ilahların olduğunu da savunurlar bunlar. Müşriktir bunlar da. Yani mesela hem Allah'a inanırlar hem putlara taparlar. Bunlara biz müşrik diyoruz. Allah'ın bir ve tek olduğuna inanmazlar. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti de inkar edenlerdir. Evet, inkar edenlere de ne deniyor? Şu arada şunları da çizelim. Kafir deniyor değil mi? Hemen kafir de getirip buraya yazdık. Görmüş olduğunuz gibi inanç bakımından insanları buraya yazmış olduk. Gelelim doğru mu yanlış mı sorularımıza. Evet, doğru ve yanlış olanları belirtiniz demiş. Hemen doğruysa da yanlışsa Y yazacağız. Yüce Allah'ın insanlığa gönderdiği son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki de doğrudur. Son kitap Kur'an-ı Kerim, son peygamber de Peygamber Efendimiz'dir. Bu ifade o halde doğru olacak. Şöyle şu kalemle yazalım. Rüya, keşif ve ilham İslam'da bilgi kaynaklarındandır demiş.
İslam düşüncesinde selim akıl, doğru haber ve salim duyular herkes için geçerli olan nesnel bilgi kaynaklarıdır. Bunun yanında herkes için bağlayıcılığı olmayan sezgi, rüya, keşif ya da ilham gibi öznel bilgi kaynakları da vardır. Bunlar yine bilgi kaynaklarıdır. Bu da doğru. İslam inanç esaslarından birini, birkaçını veya tamamını inkar eden kişiye kafir denir. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Biraz önce de söylemiştik bunu. Kişinin çevresindeki kişilere bakarak hiçbir araştırma yapmadan, delillere dayanmadan sadece çevrenin telkiniyle inanmasına tahkiki iman denmez. Ne denir? Taklit ediyor denir. Taklidi iman denir. Bu ifade yanlıştır. Taklidi iman geçerli bir iman değildir. Hayır arkadaşlar, taklidi iman geçerli bir imandır. Her ne kadar kolay sarsılabilir olsa da geçerli bir imandır. Bu ifade de yanlış olacak. Kur'an'da insanlar evrenin yaratılışı hakkında düşünmeye ve incelemeye teşvik edilirler. Evet, insanoğlu evrenin yaratılışı hakkında düşünmeye ve incelemeye teşvik edilir Kur'an-ı Kerim'de. Bu ifade doğru olacak. İmanın zıttı inkardır. İman inanmaktır, inançtır değil mi? Onun zıttı tam tersi nedir? İnkardır. Bu ifademiz doğru olacak. İslam'a göre iyi ve değerli olan insan başkalarına yararlı olmayandır. Tam tersine. İslam'a göre iyi ve değerli olan insan başkalarına karşı yararlı olan, başkalarına faydalı olan, salih amel işleyendir. O halde bu ifademiz yanlıştır. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Evet, iman kalbimizle tasdik etmek, onaylamak, dilimizle söylemektir. Bu ifademiz doğrudur. İslam inancının temeli imana, inanca dayanır. Bu ifademiz de doğrudur diyoruz ve hemen diğer sorularımıza geçiyoruz. Evet, yukarıdaki hadiste bilginin hangi yönüne dikkat çekilmiştir diyor. Hemen bakalım. Faydalanmayan bilgi harcanmayan ve hiç kimseye hayrı dokunmayan define gibidir. Bu hadiste bilginin hangi yönüne dikkat çekilmiştir? Evet, bakın, bilginin kullanılmasından harcanmayan bilginin kimseye faydasının olmadığından bahsediyor. Yani bilginin kullanımına dikkat çekiyor. Mahiyetine, doğruluğuna ya da korunmasına ya da kaynağına değil, tamamen neye? Doğruluğuna, pardon, kullanımına burada dikkat çekiyor. Evet, altın sorumuz. Bu hadis aşağıdaki konuların hangisine örnek olabilir demiş. Hemen bakalım. Bir adam, ya Resulullah, cennete girmeme sebep olacak ve beni cehennemden uzaklaştıracak bir amel söyle dedi. Resulullah, Allah'a ibadet et ve ona hiçbir şeyi ortak koşma. Namaz kıl, zekat ver, akrabalık ilişkilerini gözet buyurdu. Yukarıdaki hadis hangi konulara örnek olabilir? Bakın, bir adam Peygamber Efendimiz'e cennete nasıl giderim, cehennemden nasıl uzaklaşırım, bana bir amel söyle, bir davranış söyle diyor. Peygamber Efendimiz de ona diyor ki hiçbir şeye ortak koşma, namaz kıl, amelleri gerçekleştir, zekat ver diyor. Akrabalık ilişkilerini gözet diyor. Yani imanla, inançla amel, davranışları birleştir diyor. Bu nedir? O zaman iman ve amel ilişkisine örnektir diyoruz. İman bilgi ya da iman ikrar, iman ihlas ya da iman tasdik değil.
Geldim 7. soruma. Bu ayette değinilen kişilerle ilgili kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Evet, biraz önce de söylemiştik. Kimdi bu insanlara ne deniyordu? Mümin değil. Mümin inanan insanlar, kafir inkar edenler, müşrik şirk koşanlar, münafıklardır bunlar. Evet, münafıklar nedir? İnanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Evet, bu hadisten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz demiş. Hemen bakalım. Kul bir hata yaptığı zaman kalbinde siyah bir iz meydana gelir. Eğer kişi o hatadan nefsini uzaklaştırır, af talep eder ve tövbede bulunursa kalbi cilalanarak leke silinir. Aynı günahı işlemeye devam ederse kalpteki leke arttırılır. Hatta bir zaman gelir kalbi tamamen kaplar. Hangisi çıkarılamaz diyor bakalım. Bile bile günah işlemek yanlıştır. Evet, bile bile günah işlemenin yanlış olduğu buradan çıkarılır. Hatada ısrar etmek doğru değildir. Evet, bu da çıkarılır. Kalbi temizlemek insanın elindedir. Evet, bakın insanın elinde yaptığımız bir hatayı tekrar işlememek kalbimizi temizler demiş. Bu insanın elinde. Hata eden hatasını gizlemelidir. Hayır, gizlesek de neler yaparsak da o hatayı yapmış oluruz. Kimse görmese de Yüce Allah görür değil mi? Aynı hatayı ısrarla yapmak kalbi kirletir. Evet, buna da ulaşılır. Hangisi çıkarılamaz? Tabii ki hata eden hatasını gizlemelidir. Çıkarılamaz burada. Geldik yorum sorumuza. Yukarıdaki kavramların yanına yazılabilecek en uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? Fanatiklik, cehalet ve bağnazlık yanına selim akıl mı gelir? Adalet mi, cömertlik mi, doğru bilgi mi yoksa taassup mu gelir? Bunu yorumlarda mutlaka yazmanızı istiyorum. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Sınavınızdan kaç aldığınızı mutlaka ama mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Yorum sorumuzda mutlaka cevaplayın. Doğru cevaplayan herkese benden kocaman kocaman kalpler gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda tekrardan başarılar.